Türkiye Selçuklularında ikta sistemi askeri teşkilatın temeli olmasına rağmen Büyük Selçukluların aksine büyük iktalara yer verilmemiştir. Ayrıca Türkiye Selçukluları gulam, kapıkulu sistemini geliştirmiş ve Türkmen beylerinin devlet üzerindeki etkinliklerini ortadan kaldırmayı amaçlamıştır. Türkiye Selçuklularının bu uygulamalarla ulaşmak istedikleri temel amacın aşağıdakilerden hangisi olduğu savunulabilir? Türkiye Selçukluları, Büyük Selçuklular döneminde oluşturulan büyük iktaların daha sonra Büyük Selçukluların yıkılmasına zemin hazırladığını ve merkezi otoriteyi ortadan kaldırdığını görmüş ve daha küçük iktalar verme kararı almıştır. Yine aynı şekliyle tamamıyla merkeze ve saraya bağlı askeri yapıya önem verilmesi de merkezi otoriteyi güçlendirmeye yönelik adımlar atıldığının kanıtıdır. Doğru cevap B seçeneği.